Hepinize merhaba. Bugün gerçek sesimle okuldan sonra vlog çekmek istedim. Yarın da CC yapma videosu gelecek. İkinci dönem vlog falan gelemeyecek, özür dilerim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Hemen şimdi şöyle ışığımı, ay özür dilerim. Işığımı böyle açtım. Şansıma bugün ilk gün olduğu için ikinci dönemin hoca ödev vermedi. Neyse pijamalarımı giyinelim. Bu arada sesler geliyor olabilir. Neyse şimdi örgülerimi örmüştüm. Onları açacağım. Yani saçımı açacağım. Şöyle yavaşça açıyorum ki iyice dalgalı olsun. Ve bu arada ben yazın böyle tüm saçlarımı teker teker ince ince öreceğim. Yani böyle dalgalı olacak. Ben öyle yapmayı çok, yani hiç yapmadım ama öyle yapanlara görüyorum. Çok güzel oluyor. Benim kuzenlerim falan da yapıyor gerçekten. Yani gerçekten bayağı güzel oluyor. Şöyle yavaş yavaş açıyorum. Ama çok örgü olacak gibi de, ay örgü diyorum. Dalga olacak gibi hissetmiyorum. Neyse uzamasın, ben hemen şöyle kapatıp saçımı açtıktan sonra geri gelirim. At kuyruğumu açmadım. Direkt iki saçımı açtım. Bekleyin şimdi yüzümü göstermeden hemen göstereyim. Böyle oldu. Yani at kuyruğumu açmadım. Bu şekilde oldu. Neyse hemen. Umarım yüzüm gözükmedi. Yemek yedim, birazcık tabletime baktım. O arada çekmeyi unutmuşum. Yarın yeni konuya başlayacaktık. Brozdan diyorum ya. Şimdi bu yüzden Morpa'dan hoca zaten istemişti. Böyle birazcık o konuyla ilgili videolar izleyeceğim.
İşte şey yaptın ya bugün. 8. 8.
Ve günlük vlogum bu kadar. Günlük derken yani okuldan sonrası. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle vloglar gelsin mi? O zaman siz bu videoyu izlerken, yani ben videoyu, daha doğrusu siz bu videoyu izlerken ben okulda olacağım. Bu yüzden yarın da galiba sınav olacak. Bana şans dileyin. Sizi seviyorum. Yarın CC videosu gelebilir. Tabii siz bunu izlerken de yarın olacak da büyük ihtimal. Neyse. Bye bye.